Çay almaya çıkacağım şimdi bir.
Altın en açık.
Hemen.
Yayın açık. Ama Discord'dan seyrediyoruz.
Discord'dan seyrediyorum ben.
Aleyküm selam for Elvin.
Sen yine geldin mi?
on Raptor geçerse tak çıkart oynayacağım.
Kardeşim.
<laughs> Ne oldu? Aa, alıyorduk rap on beş Raptor hani.
<laughs> Alıyoruz alıyoruz.
<laughs> Yine alırsın.
Her türlü. Bir gün M S on kullanır, bir gün Raptor on kullanır.
Hı. V B sekiz geçti.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir gün Ovedon on kullanırız.
He. Oğlum yalnız üç tane on silah güzel olacak partide eğer geçerse ya.
Ya fena fillah.
Kanka sen hiç bekletmiyorsun da pat pat atıyorsun benim.
Bunları bunları yakmalıklar bunlar.
Sona doğru yavaşlıyoruz kanka.
Sona doğru yavaşlıyoruz. Ama hani öyle yedi saatte bir upgrade yapmıyoruz.
Fe
Harika abi.
Adam sekizlere yakmalık yatıyor ya düşün.
Abi ben sekiz boy şurada V B'ler yanıyor, tansiyonum düştü. Serdar abi sen ne diyorsun?
Ya Feyyocuğumun miki kapalı ya Feyyaz.
İzlemeye geldi kardeşim.
O zaman okey baba.
Kanka yani mikrofon açıkmış ya ondan.
Eyvallah, eyvallah.
He.
Birinin bacısını kıtlamayayım yayında.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Sağlam sağlam bir tane adam yok amına koyayım.
Tamam tamam kardeşim. Şey, elit yayın kardeşim.
Vay. Şu kadar sağ.
Öyle.
Bulacağım bulacağım.
Ya yayına drop girer mi ya?
Kardeşim ne bana sanki
Discord yayınını bir kapatsam mı diyeceğim.
Kap- kapat kapat kapat.
Kapat kapat tam kapat.
Kapat kapat.
Drop giriyorsa kapat.
Oraya geçiyorum ben.
Ben diyorum ki sanki V B on olacak gibi bir şey var içinde ya.
M D M D.
Bana da V B gibi geliyor.
Ben Raptor'a inandım.
İnşallah Raptor gelir zaten canım. Temennimiz o yönde de.
Ben de Raptor'a inandım ya şu an.
Raptor gelirse mük olur ha.
O zaman bak ee, geçen dokuz Dragon Göğüs'te pek tepki vermedik geçtiğinde de bunda güzel bir tepki veririz ya.
Evet.
Heh.
O Raptor kimlerin kimlerin üzerine kırıl.
Ares'te.
Evet kardeşim, benim emekliler orada oynuyormuş.
Ya, a- anca orası paklar kardeşim. bin dokuz yüz otuzdan beri yaşıyor adam amına koyayım.
Adam Atatürk'ü görmüş amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz ya.
Bana bir soygun yaz.
Ah be Faruk, sen de Mersin'desin. Dahil olamıyorsun buluşmalarımıza ama kalbimizdesin canım.
Tabii. <chuckles> Gönlüm. Kalbimizde yaşıyorsun.
Faruk biz sana video atarız buradan pavyonda çıkışta.
Atıyorlar zaten kankaları.
<laughs>
<laughs>
Buluşuyoruz. Biz İstanbul'da olunca oluyor be.
Feyyaz bu Raptor gelirse rapten mi yürüyelim lan?
Serdar abi
dokuz ama
on beşi mi?
Yok lan bu diğer.
normal sekiz dokuz olunca mı diyor?
Şu sekiz dokuza.
sekiz Raptor mu var orada?
Ha.
Olabilir aslında ya.
Yani.
üç tane item vereceksin. üç tane item vereceksin o zaman.
Ama şimdi bu da
Ben bir tane Raptor'u veririm.
Hadi lan. Hadi lan.
bu da dokuz olursa moruk iki tane daha iki Raptor ona deneme şansı oluyor ya.
Erdem'inkini de indiririz. üç tane atarız babaya.
Üç tane, evet üç tane arka arkaya atarız.
Ya Erdi dur Allah'ını seversen böyle başlıyor her şey amına
Erdem bak.
Böyle şey, ben
koyayım. <laughs>
Gaza gelme.
satılık, satılık B M W. <laughs>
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 İtem karşılığı araba alınır.
Hemen de
<laughs>
C V girecek arkadaşlar son on beş saniye bu arada. on saniye.
Gir içerim aynen, terk edeceğim ya. Da işte çocukları kıramıyorum.
Ben geliyorum kral, buradayım.
Ne diyeyim?
Tamam kanka.
gidip psikolojisi bozdu Yasin'in ya.
Ay ay.
Baba dertli ya.
Çok çok tehlikeli ortama oturdum ben ya. Ben bu upgrade'de yine de geri dönerim gibi duruyor şu an.
Siz şimdi bu Erdi'yi gaza getiriyorsunuz.
<laughs>
Hadi baba.
<laughs> Şimdi bunlar Raptor aldıktan sonra on Raptor
Ya ben şuna bir enter atayım, çayımı alıp geleyim ya.
Al gel biz de yayından görelim. Heyecanla bekleyelim baba. Hadi nefesler tutuldu amına koyayım.
Gel reis gelsene Discord'da ya, sen niye orada? Murat geliyormuş. Pa buradan pavyonu
Ses deneme bir iki.
Evet geliyor.
hepimiz.
Murat.
Sizin sesiniz kesildi lan. Dur bakayım.
Alo alo ses geliyordur mu?
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Oğlum bugün var ya. Dükkanın üstüne
Oğlum Mahmut'u okuyorlar lan oradan. Ok ok yağıyor üstüne. Birisi mak şey makroyu açık unutmuş.
şeye vuruyorlar ya. O kuklalar var ya.
Uf, ne güzel seke seke gidiyor değil mi?
Aha güzel makro var adamda ama. <laughs> Kimse o.
Sahura kadar yayın yaparız. Duruma göre Raptor geçerse iftara kadar yaparız.
<laughs> Yapılır.
Parti veririz.
Hı.
Maşallah adamın makroya bak. Vay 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 vay.
Okçular iyice ilerlemiş ya.
<laughs>
<laughs> Havaya ok sıkıyorlar. Görmeyeli.
Serdar abi boynuma dola yatarlar.
Söyleyebilirsin kardeşim. Dediğin şekilde basacağız.
Dur. Bekle geliyorum.
Oğlum çok heyecan verici lan.
Eyvallah. Güran hoş geldin.
Abi yap bakayım at. yedi sekiz yap.
<laughs> Bu muydu kardeşim? yedi trin ama.
Fark etmez.
Hadi oyun yap güzelliğini amına koyayım. Ver şu an Raptor'u bize ya.
Yap bir güzellik he. Oğlum geçen Mahmut yanlışlıkla bozdu hatırlıyor musun?
Ver şu an Raptor'u.
Gitti tekte
Evet.
He bas. Sonra işte şey oldu ya oğlum.
bastı.
dokuz oldu.
<laughs>
Tekte bastı yani. Her şey olur abi artık.
Upgrade'im var.
Merhabalar, Rise Online oynayacak mısınız? Düşünmüyoruz.
Rise ne ama?
Yok ya. Biz buradayız kardeş.
Slotların oyun açılmadan paylaşıldığı bir yere gitmiyoruz kardeşim.
Harbiden burada sonradan paylaşıldığı halde böyleyse.
Orada önceden paylaşıldı.
Tabii bunlar ama insan insanlar bilmiyor bunları tabii.
La oyun açılmadan oyun açılmadan slotları paylaşmışlar ya.
Bunlardan haber olmadığı için.
Ya şu anda siz gideceksiniz o serverda kimin hangi slotta kasacağı belli şu anda.
Abi var. Aynen. beş tane gavat paylaşmış arasında arsa gibi.
Sakin ol. Feyyaz'ım söylediğinde atarız. Ben de içeriye gideceğim. Rise'da evet. Aleykümselam Mesut, hoş geldin.
Yüzde bir galiba geçme şansı. Ne bileyim.
Abi buna kalp dayanmaz amına. Kalp olanlar izlemesin arkadaşlar.
Ne yaptık abi?
Daha
Heyecanlıyız.
Benim kalbim var.
Son item.
Artı on atıyoruz Raptor'u.
Ya Allah. Bir dakika dur, dedemi arıyorum. Bir saniye dur.
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Baba.
Abi is- istediğinle istediğinle yapıştı.
Dedene, dedene söyle başlasın okumaya.
Aradın mı?
<laughs> Yapıştı.
Allah çarpsın heyecanlandım birader. Bu ne ya?
Ya anasını stres bastı amına koyayım.
Siz delirmişsiniz kanka.
Kardeşim ben stresli değilim.
Harbiden delirdim.
Bak ellerim hiç titremiyor.
Oğlum şey Gorat'ın kaleci gibi olmuş elleri.
Tabi.
Harbiden ya.
<laughs>
İsim vermek yok.
Seviyor beni.
Öyle.
Ulan Mahmut.
Belli ya, herkes biliyor.
Mahmut kırk birde bas ama.
Kankalar ben kısa bir kaçıyorum, geleceğim.
Okey.
Tamam Yasu'cum, görüşürüz.
Hadi eyvallah, öpüyorum sizi.
Gitti. Hadi.
Heyecanlıyız lan amına koyayım.
Umutluyuz.
Vallahi baba ben bakamıyorum. Ben bir sigaraya gideceğim.
Anasını sikeyim. Oğlum çok heyecanlı.
Oğlum aç da I'ya bas git.
Heyecanlıyız ama.
Böyle yarrak gibi bekleyeceğiz mi?
Ben de heyecanlıyım baba.
Oğlum hayır, nefessizlikten öleceğim şimdi, nefesimi tuttum bekliyorum amına koyayım. <laughs> Uy. Ne zaman baba?
Hadi lan. Hadi lan G M destekli.
Hadi.
Hadi G M ver bir şey.
Hadi kardeşim. Se Sinan Sinan
Allah
Yanlış be.
chat ananı sikeyim be.
belanı versin. Allah belanı versin.
Neyse. Vardır bir hayır kardeşim. Her zaman.
Hayırlısı be. Kısmet.
Gitti bizim Raptor A Q.
Erdi getir.
C R, C R gitti benim kanka. <laughs>
Gitti gitti beş aylık var.
He, beş aylık farmımız.